Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Abiler, arkadaşlar. Bugünkü kadromuzu Birol Karalı iftarla sunar. Kadromuzda neler var? Bakın bir çift kara kanat bango var. Hali hazırda takım. Hali hazırda takım. Yavru yumurta garantili. Yavru yumurta garantili. Bir çift hünkârı var. Bakın dişisi kara nakışlı, erkeği gül kurusu kanat. Bir çift bangomuz var. Dişisi şeker kanat kravatlı, erkeği kara kuyruk. 3 tane de cins dişi kuşumuz var. Bakın dişi. Sarı dişi, arkadaki sapsarı dişi. 3 tane de dişi var. Toplamda kaç tane? 2, 4, 6, 8, 9 tane kuş. Bunların hepsi sadece 1000 lira. 1000 lira. Yanlış duymadınız. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Alan kazanır, öyle söyleyeyim. 9 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Kuşlarımız gerçekten çok güzel. Bakın. Şeker kanat bangomuz orijinal zaten. Erkeği dediğim gibi kara kuyruk. Bir çift hünkârımız var dedik. Bir çift kara kanat bangomuz var dedik. 3 tane de dişimiz var dedik. Siyah, sarı, sapsarı. 3 tane de sarı dişimiz var. Alan kazanır abiler bakın. Alan kazanır. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni kadro. Lütfen nokta dahi olsa yoruma yorum yapınız. Yorum kısmına nokta dahi olsa yorum yapınız. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kuş arayan arkadaşlara da bu videonun linkini göndererek kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Kanalla yani paylaşım yaparak destekte bulunabilirsiniz. Bu videonun linkini Facebook'tan veya arkadaşlarınıza linkini göndererek de kanala destek olabilirsiniz. Destekleyin bizi. Destek istiyoruz. Lütfen rica ediyoruz abiler. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir kadro. İnanın kolay değil. Bakın 3 takımı hazır. Bangolar hazır. Kara kanat bangolar hazır ve hünkâriler hazır. 3 takımı hazır. 3 takımında 2 takımın yavru yumurtasını gördüm. Sadece bunlar nereden gelmişti hünkâriler? Bunlar da hazır takım gelmişti. Arkadaşlar yani bir şunların ya bunda yumurtasını gördüm. Evet, burada yumurtladı bu kuş. Tamam, 3 takımda yavrulu yumurtalı kuş. Alan kazanır. Alan kazanır. Videoyu çok uzun tutmanın bir anlamı yok. Herkes Allah'a emanet olsun. İnanan inanmayan bütün iyi insanların günü aydın olsun.